Hani derler ya bazen hep futboldan gelenler yönetsin. Aslında futbolun içinden gelmeyebilirsiniz ama doğru adamları bularak sistemi doğru kurarsanız olay gelişir diye düşünüyorum.
Tuncay Şanlılar falan çıktı o zaman.
İyi. Ama Sakaryaspor bir hava yarattı.
O zaman. He. O iki sene, iki sene biz doğru dürüst transfer yapmadık.
Şimdi Sakaryaspor
Altyapıdan elimizden gelen çocukları hep topladık, bir çıktık. İkisinde de zaten zirveye oynadık. Yani şeyde kaybettik, son maçta, finalde kaybettik. O şartlarda. Yani diyeceğim, daha önce şunu söylemesem hiç geçen, şu andaki var olsaydı başkanım, şu andaki var sistemi olsaydı biz çıktığımızda sizin zamanınızda ilk üç sene arka arkaya şampiyon olurduk.
şampiyon oldu.
Ya benim benim deliliğim ne biliyor musun?
Ya
İyi niyetim benim. Deliliğim hep iyi niyetim.
Hiç de öyle bir
Hayır, yeter ne demek?
Yani iyi niyetli olmak ben.
<coughs> hiç de öyle bir delilik durumun
Yok tabii.
Ve vicdanlı olduğum için,
yokmuş yani.
Humanist bir insan.
humanist olduğum için deli dediler bana. Benim yaptığım bütün deli, yani deli, yani deliliğe tekamül eden her hareketim sevgiden dolayı oldu biliyor musun? Aksilik işte.
Kalbi var ya,
Benim şansım. Vallahi diyorum ben deli deli falan yok.
o var ya tertemiz bir adam.
Şenol'la Küçük Turgay'ı Ordu Spor'dan aldım.
Evet.
Evet. Bütün üç büyükler de sizi istiyordu. Uzun tarladan ileri geçirmedi. <laughs> Yani Nezihi'nin ki şey kavga dövüş aldı.
Metod, metodörü oldu.
Evet. Sonra gidin mutlaka getirin dedim. Getirdiler.
Biz Kocaeli'ye Kocaeli'ye geldik maça.
Ha.
Oradan sonra Şenol'la beraber bizi arabayla aldınız. Görüşmeleri yaptık. Burada sizle konuştuk.
Evet.
Ben üniversite bitirme için şeye derslere giriyorum şeye, sınavlara. Galatasaray'ın için beni aradı şey dayı Mustafa. Dedi ki Galatasaray seni istiyor. Dedim ki abi dedim ben Sakaryaspor'a söz verdim. Oğlum para aldın mı dedi. Almadım ama söz verdim. Söz verdim mi başka iş yok dedim.
Ee, sen topladın bizi mesela. Dedin ki beyler herkes birer tane Mercedes araba bulacak ve renkleri ayrı ayrı olacak. Ay anam, ne yapacağız şimdi? Nereden Mercedes araba bulacağız ve renkleri ayrı ayrı olacak. Herkes arabasına birer tane en güvendiği arkadaşını alıp şoför yapacak. Araba bulacağız. Şoförümüz olacak. Arka sağ koltuğa oturacağız. Hepimizde mont çanta olacak.
Eyvallah.
Fenerbahçe öyle gidecek.
Eyvah.
Şimdi, şimdi kardeşim taktik tabii.
Büyük taktik.
Hem de ne güzel bir taktik.
Hem ne güzel taktik.
Yani
Ben e, Coşkun abiler, Nezih abiler, Recai abiler, Turgay abiler, Sinan abiler, Kaleci Fuat abiler Sakaryaspor'a geldiğinde ben daha genç takımda geldiği gün genç takımda bile değildim. Ben o arada katıldım. Sizden hemen sonra ben genç takıma katıldım zaten. Tabii e, ama yapılanlar müthiş bir şeydi. Hatta Tuncer Başkanıma geçenlerde dedim ki şu an yüz milyon dolar olsa o takımı kuramazsın gibi geliyor bana başkanım dedim. Yanlış mı düşünüyorum bilmiyorum.
Tuncer abi ne değişti? O günkü şartlarla bugünü değerlendirdiğimiz zaman ne değişti?
Beni şey spor eğitti.
Evet.
Şimdi o takımı kurduk.
Evet.
İlk gün Vali Bey, hani ilk maçı yapıyoruz ya, Vali Bey basın basın bürosunu ayarlamış. Hepsini gazetecileri, gazetecileri bana dedi ki Tuncer Bey futbolcuları bir tebrik edelim mi soyunma odasına dedi. Ben de olur bey, olur Sayın Valim falan dedim. Gittik. Şimdi Necdet abi bir adam. Yaz günü zaten bu sezon başı değil mi? Kısa kol tişört var. Necdet abi bir gün geldi şöyle iki yakasını şöyle yaptı. Hani ceket ilikler gibi.
Evet.
Bir şey konuşabilir miyiz dedi. Hay hay dedi. Baş başa iki, iki üç kelime konuştuk. Bana dedi ki, bak dedi, bir şey söyleyeceğim mümkünse dedi. Bu bizim sporcular on beş yirmi yaşında, on sekiz yaşında hepsi genç çocuklar. Soyunma odasına filan gelinmez dedi bana. O tarihten sonra bir daha beş altı sene başkanlık yaptım. Soyunma odasının önden geçmedim.
Evet.
Kimseyi de geçirmedim yalnız.
Çok doğru.
Yöneticilere de sıkı tembihat yaptım. Odunların üzerine oturuyorlardı herkes değil mi?
Evet.
Soyunma odasına <laughs> çıkarken yöneticiler.
Böyle adamlar transfer ettiğin için teşekkür ederim.
Aile saadetinin muhafızıydı.
Bak vallahi billahi Sakaryalı olarak. Böyle böyle arkadaşlar Nezih gibi,
Yani ben
Coşkun gibi.
Yok, onlar, onlar oldu.
İmparator.
hiç çizgi dışına çıkmadım ömrümde.
Biliyorum. Sağ olun.
Bir şey daha var. Sporcu demek ahlak demek.
Şu buluşmanın bile sonucu sizin için mükemmel, bizim için mükemmel.
Biz seviyoruz.
Bence en kayda değer tarafı bu.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
En kayda değer tarafı bu.
Aklımızda bir Tuncer Tepe kaldı.